Ya işte ben bunu bilmiyorum ki insanlar Jilete son, evet yani jilete son, babaya devam.
Neydi o? Jilete son. Babaya devam.
Bu adam aslında yani ben ben de başka bir türlü yani böyle menfi bir şey an, anlatmıyorum ki yani efendime söyleyeyim. Ee, böyle bir handikaptır gidiyor yani. Oysa ben ne diyorum? Bugün batarsa güneş yarın yeniden doğar. Her gecenin sonunda bir sabah vardır evlat. Sakla umutlarını, yıkılıp kalma sakın. Ümitsiz, çaresiz yıkılmak ee, zordur evlat. Yani bir karıncayı dahi incitme evlat derken işte bazı arkadaşlarımız nasıl oluyorsa ben böyle bir resim çizerken o arkadaşımız da kendi dünyasında başka bir resim çiziyor efendime söyleyeyim. İşte yaralama, paralama. Tabii ki bu beni üzmüyor mu diyeceksiniz. Elbette ki üzüyor tabii.
Üzmez olur mu?
Yani şuradaki insanlar bizim canımız, parçamız yani. Evet. Tabii. Tabii.